Kendisini bekar ve doktor olarak tanıttı. Evlilik oyunu ortaya çıkınca nişan takılarıyla birlikte kayıplara karıştı. Akıllara durgunluk veren olayın adresi Konya. yirmi beş yaşındaki Dilara isimli kadın evlenmek isteyen bir adamı gözüne kestirdi ve ardından evlilik oyununa başladı. Önce kendisini tıp fakültesinden yeni mezun olan bir doktor olarak tanıttı. Ardından evlenmek istediğine onu ikna etti. Düğün hazırlıkları başladı. Önce görkemli bir nişan töreni yapıldı ve davetliler gelinle damada takı taktı. Ancak Dilara isimli kadın son oyununda baltayı taşa vurdu. Çünkü nişandan hemen önce başka bir adamla evlendiği ortaya çıktı. Dolandırıcı oldukları ortaya çıktığı gibi anne kız yüz kırk bin liralık altınları da alıp kayıplara karıştı. Mağdur olan genç hemen soluğu adliyede aldı ve başlatılan soruşturma kapsamında anne Hacer ve kızı Dilara yakalandı. Anne kız hakim önüne çıktı, cezaları da belli oldu. İkili iki yıl altı ay hapis cezasıyla birlikte elli sekiz bin üç yüz yirmi lira adli para cezasına çarptırıldı. Mahkeme bu tutarın on taksite verilmesine hükmetti. İşte mağdur olan aile bu kararla birlikte bir kez daha yıkıldı.